Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle CSGO'da yani FPS oyunlarında nasıl pingimi düşürürüm onu söyleyeceğim. Şimdi gençler ilk olarak siz eğer mesela açtığınızda modeme yakınsanız, yani interneti sağlayan araca yakınsanız, bir herkesin internete bağlanmamasını isteyin. Yani kimse bağlanmasın. Öyle bir deneyin. Eğer yine yavaşsa şöyle bir çözüm var. CMD buradan ping eksi d ve IP'nizi yazacaksınız. IP'yi öğrenmek için ipconfig yazıyoruz. Enter'lıyoruz ve şuradan bakın şu en sondaki varsayılan ağ geçidi. Şunu alacaksınız. Benim aklımda zaten. Ping eksi t. Yalnız gençler eksi t'yi unutmayın. Ben yazıyorum. Yazdım. Enter'lıyorum arkadaşlar. Şurada gidiş geliş süresini size söylüyor. Ping'i falan söylüyor. Bunları boş verin. Siz bunu yapın arkadaşlar. CS'ye girin. Biraz yavaşlayacak, yani yavaşlayacaktır dediğim hızlanacaktır. Sonra ikinci çözümümüz olarak A'ya sağ tıklayın. A paylaşım merkezinizi açın. Burada ya kablolu ya da kablosuz. Ben kablosuz olarak bağlanıyorum. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan özellikler. Şuradan internet protokol sürümü 4. 4'ü tıklayın. Gördüğünüz üzere burada bir IP yazıyor. Ben yazdım. Şurada ilk olarak şunu etkinleştirmeniz gerekiyor. Aşağıdaki DNS sunucunun adresini kullan. Buradan şey yazabilirsiniz. Mesela hızlı DNS yazın. Gördüğünüz üzere çıkıyor. Burada arkadaşlar size hızlı DNS'ler verir. Bunları değiştirin. Büyük ihtimalle zaten etki edecektir illaki. Sonra birkaç tane hız programı var arkadaşlar. Onları indirip onları da yapabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Gençler eğer videoyu beğendiyseniz like atıp, eğer beğenmediyseniz dislike atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.